Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Bir gündem videosuyla daha karşınızdayım. Bir süredir sanki bu gündem videolarını böyle <coughs> çoklu haber olarak yapmıyordum. Bu sefer yapacağım. Bu arada katıl üyelerime teşekkürler. Çok sağ olun. YouTube'da bana katıl üyesi olmanız benim için çok değerli. O yüzden hepinize tek tek teşekkürlerimi iletiyorum. Haberlere geçmeden önce birazcık böyle mood'a girelim, değil mi? Bakalım. Başlayalım. Bence başlayalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar. Sasha Banks. Şöyle bir şey bak, bak <laughs> tam diyeceğim şey, ben bunu görmemiştim. Şu an bakınca gördüm. Tam diyeceğim şey buydu. CM Punk döndüyse her şey olabilir. Anything can happen. Impossible is nothing. İmkansız diye bir şey yoktur. Çünkü neden? CM Punk döndü. CM Punk'ın WWE'yle yaşadığı o kadar sorundan sonra işte <coughs> bir sürü şey ama. Tam böyle evleneceği gün kovulduğunun haberini alması, işte verilen ilaçlardan bilmem nelerden midesini bozup ringde sıçması falan gibi bir sürü şeylere sebebiyet vermişti WWE. Arka alanda yaşadığı bir sürü sorunlar. CM Punk gibi bir adam ki CM Punk hep nefret kustu. WWE onunla gerçekten hani WWE yönetimi ya yanlış şeyler hakikaten, anladın mı? Birazcık böyle John Laurinaitis'in falan da parmağı var bazı şeylerde. Bu adamlar arası WWE ile CM Punk arası bu kadar bozukken ve o kadar şey söylemişken business is business. Business, para. İşte o yüzden Sasha Banks'in de geri dönüşü neden olmasın? İnsanlar bunları konuşmaya başladı. Çok uzun uzun değinmeyeceğim ama Twitter'da çok gördüm. Sasha Banks de dönebilir mi acaba falan diye. Çünkü CM Punk döndüyse her şey olur abi. Yani ne olmaz? İşte Chris Benoit dönemez mesela. <laughs> Anladın mı? Yani Sasha Banks bende de şey oldu. Ben çok kızdım Sasha Banks'e giderken. Çünkü işi birazcık profesyonel boyutta bakarsanız, hani bir işveren boyutunda da bakarsanız çok yanlış bir şey yani. Böyle tam şov günü. Ya şov günü maçı var Sasha Banks'in. O gece maça çıkacaklar Naomi ile beraber. Bilmeyenler için söylüyorum. Tag Team Kadınlar Şampiyonuydu ikisi. Ve gittiler kemerleri bıraktılar. Biz şova çıkmıyoruz. Biz daha çok şey hak ettiğimizi düşünüyoruz. Şimdi daha çok şey hak ettiğimizi düşünüyoruzdan kasıt ne biliyor musunuz? Yani işte kemer mi alalım, bu mu? Siz zaten Tag Team Kadınlar Division'ın kurtarıcısı olmuştunuz. Naomi ile Sasha Banks beraber. Kurtarıcısı olmuştunuz. Siz zaten oraları yükseltebilecektiniz. Bak biz kemer falan istiyoruz mu? Hani bunun daha ötesi daha çok ne? Sasha Banks zaten şirkette kaç kere kemer almış. Ki özellikle bu işte kadınlar devrimi falan bu muhabbetlerden sonra şirkette en tepe boyutta olan güreşçilerden biriydin sen Sasha Banks.
Bayağı kızmıştım. Çünkü profesyonellik dışı bir şeydi ve Michael Cole da o gece hatırlıyorsanız bayağı konuştu yani, dedi. Profesyonellik dışı şekilde bunu yaptılar falan filan diye. Güreşmeye istemediklerini söylediler ve gittiler falan dedi böyle kemerleri bırakıp. Oradan sonra işte yeni şampiyon falan ortaya çıkması gerekiyordu. Bir sürü şey. Hikayeler baştan yazılması gerekiyordu onlar yüzünden. Yanlıştı. Ama Sasha Banks ilgi çeker mi? Çeker. Sasha Banks böyle CM Punk gibi çok bilet sattıracak falan biri değil. Sasha Banks şu an gelirse çok etki eder mi mesela bilet satışlarına? Ne bileyim. Hayır ama ürün satışlarında bazı şeylerde tabii ki etkili olur. Ve Sasha Banks bir markadır bakarsanız. Sasha Banks yarın öbür gün geri döndüğü zaman etki yaratabilecek, Kadınlar Division'da renk katacak biridir. Sasha Banks'in geri dönüşü mümkün diyebiliyorum şu an CM Punk döndüğüne göre. Geçelim sıradaki haberimize. Undertaker'ın Smaller, küçük güreşçiler Mount Rushmore'u bir röportajında bunu bahsetti. Ben Twitter'da da bunu görmüştüm. Neredeydi? Kimleri almıştı? Neredeydi? Neredeydin oğlum? Tam böyle bir listesi yok mu bunun? Eddie aldı. Aynen. Bir saniye. Tam bu, kusura bakmayın. Şu habere hazırlıksız yakalandım çünkü. AJ Styles aldı. Hani the first name for this Mount Rushmore was AJ Styles aldı. Bir. Yani ufak minimal güreşçiler falan. Chris Benoit'ı almış. 2'ye. 3'e Kurt Angle. Kurt Angle da tabii aynen yani boy olarak falan küçük. Ondan bahsediyoruz. En sonunda Eddie almış. Arkadaşlar Eddie, Kurt Angle, Chris Benoit, AJ Styles. Bunu canlı yayında geçen gün konuştuk YouTube'da canlı yayında. Bana da sordular. İşte hani Mount Rushmore'un, küçük güreşçiler Mount Rushmore'un nasıl falan olur diye. Valla Chris Jericho'yu söylerim. Kurt Angle falan oradaysa Chris Jericho'da. Chris Jericho zaten bu arada Cruiserweight'tir eskiden. Onu da söyleyeyim. WCW, ECW zamanlarından. Chris Jericho'yu alırım. Rey Mysterio'yu alırım oralara. Hani en sevdiğim değil de hani büyük. AJ'yi zaten alıyorsak direkt alıyoruz oraya. Bir de Bryan Danielson alırım yani. O dörtlüyü koyarım. Tabii değişebilir biraz daha düşünürsen fikrim. Ben şu an aklıma gelen ilkleri söyledim. Devam edelim haberlerimize. WWE fans catch Cody Rhodes strategically hiding Stardust. Bak bu çok tatlı bir şey. Bu arada büyütmeyeceğim telif yemeyelim diye. Basalım. Ses çok geliyor. Burada tanıtım yaparken bakın Roman Reigns'in ki bunu çok buna benzer bir figürü sağ olsun Can Yılmaz bana yollamıştı. Kendi figürü ama adam Amerika'dan almıştı. WWE Shop'tan. İşte nereden aldıysa. Kendi figürüydü. Bana yolladı, dedi biz bunu şey yapalım. Çekiliş yapalım falan. Bunu bir kişiye, bir arkadaşımıza yollamıştık biliyorsunuz. Şimdi bu tarz bir figür var. Burada da Stardust figürü var. Büyütmüyorum ki çok iyice telif yemeyelim diye. Stardust figürü var. Bakın Cody ne yapıyor?
Kapatayım. <coughs> Güzeldi bu ya. Stardust kapatması çok tatlı detay. <laughs> Çok güzel detay ya. Ya Cody Rhodes'un geçmişinde Stardust gibi bir karakter olması ileride mesela Cody Rhodes büyüdüğü zaman böyle daha hani büyüdü derken kemer falan alıp daha büyük bir karakter olduğu zaman şirkette falan bu hala şey olacak yani. Dalga geçildiği, işte laf atıldığı şey olacak yani. Bu kaçınılmaz. Anladın mı? O yaşanacak bunlar. Ve geldik hakkında video çekmek istediğim, vakit bulursam bunu yapmak istiyorum güreş hikayeleri. Abi bir insan nasıl yok olur? Nasıl kendini mahveder? Onun örneğidir Sunny. Sunny zamanının en önde gelen güreşte kadın figürlerinden biri. Yani daha liseden aşkı Chris Candido ile beraber çıktığı güreş yolculuğunda bambaşka yerlere geldi. Shawn Michaels'la sevgili oldu. Bir sürü yerlere geldi falan filan derken sonra kariyeri bir böyle göçtü. Bitti. Bir yerden sonra artık parasal, maddi işte böyle bir daha da çok şey yapmak istediği için erotik film şeylerine girdi. İşte artı 18 muhabbetlere girdi. OnlyFans falan filan derken bir gün alkollü şekilde ya da artık ne kullanıyorsa bilmiyorum işte bir şey etkisindeyken bir tane 75 yaşında bir kadına çarptı arabayla. Ve ondan sonra da uzun süredir de davaları falan devam ediyordu. Tutuklu yargılanıyordu ve en sonunda 17 yıl hapse mahkum oldu. 17 sene. Ve ondan sonra da şey var galiba, çıktığı zaman da eğer 17 yıl sonra denetimli falan serbest bir şeyler olacak, öyle bir şeyler. 17 sene hapis aldı. Sunny nerelerden nerelere, bir WWE Hall of Famer'dır. Güreş camiasında en önde gelen kadın figürlerden biriydi ve hayatını mahvetti. Yani nerelerden nerelerden yani. Baksanıza şuraya. Sunny burada Hall of Fame oluyor. Arkasında diziliyorlar mesela. O kadar büyük saygı. Neyse. O yüzden arkadaşlar doğru yoldan şaşmayın. <laughs> Ben size söyleyeyim. Ve evet. WWE reportedly made big change to CM Punk first Raw promo. CM Punk'ın geceyi kapattığı promosu kısa kesilmiş. Neden? Çünkü Randy Orton'la Dominik'in olayları ilk başta yani açılış segmenti gereğinden fazla uzun sürmüş. Devamındaki sonra şey tabii Dominik'le maç. Ya bu Randy Orton'la işte Dominik olayları özellikle maç falan uzun sürdüğü için daha da kısa sürecekmiş normalde bu olaylar. Ondan dolayı CM Punk'ın maalesef promosu kısa kesilmek zorunda kalmış. İnsanlar bunu bekliyor, tamam mı böyle? Ya bunu bekliyor ama bu kesiliyor. Yani keşke daha doğru düzgün ayarlasaydınız. Ya da gereksiz bir maç varsa kaldırsaydınız mesela, anladın mı?
Mesela Nia Jax'in Zoey Stark'la olan maçı olabilir. Ama hayır, Nia Jax çok önemli bir figür. Bir şeyi kaldırıp CM Punk'ın dakikalarından yemeseydiniz keşke. Daha da farklı şeyler konuşacakmış. Daha da derine girecekmiş CM Punk normalde. Maalesef kesilmiş. Bu da beni üzdü. Üzdü yani. Keşke böyle olmasaydı. Yanlış. Bence çok yanlış bir şey. Neyse, bu da arkadaşlar Güreş Gündem videomuzun sonuydu. Beğendiyseniz videoyu like'ınızı alırım ve bütün bu haberlerle ilgili fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben sizlerle etkileşimde olduğum zaman, siz yorum yazdınız, ben konuştuğum, sizin yorumlarınızı okuduğum zaman ben çok mutlu oluyorum. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Twitch'i takip ederseniz çok sevinirim. Enzo Paski Instagram hesabında mutlaka takip edin. Keyifli oluyor oralarda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.